Fotoğraflarınız fazla turuncu çıkıyor ya da masmavi ama gözleriniz doğru renkleri görüyor. Peki neden fotoğrafların rengi hatalı yansıyor? Sorun beyaz dengesi ayarlarınızda olabilir mi? Ücretsiz eğitim videolarımızı izlemek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Merhaba sevgili fotoğraf severler. Kamera önünde ben Samet Güler ve kamera arkasında Serap Caymaz. Bu videoda size fotoğraf makinelerindeki beyaz ayarını nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağız. Kameramıza bulunduğumuz renk ortamında beyaz rengin hangi sıcaklıkta olduğunu söylememize yarayan ayarlara beyaz dengesi ayarları diyoruz. Basitçe söylemek gerekirse dijital fotoğrafçılıkta beyaz dengesi görüntünün daha doğal fotoğraflanması için renkleri ayarlamak anlamına gelir. Güneş, ampuller, fenerler, floresanlar gibi çoğu ışık kaynağı tamamen beyaz bir renk yaymaz ve belirli bir renk sıcaklığına sahiptir. Beynimiz gözlerimizden gelen bilgileri işler ve renk sıcaklığını otomatik olarak ayarlar. Böylece renkleri doğru görürüz. Makinelerde iş biraz değişiyor. Dijital kameralar renk sıcaklığının ne olduğunu ancak ortam ışığını gözlemleyerek tahmin edebiliyor. İşte bu ipucunu onlara biz veriyoruz. Ayarları kullanırken yapılan en temel hata bulunduğumuz ortam renginden farklı bir ayar seçmemizdir. Bulunduğumuz ortam örneğin mavi tonlardaysa gün ışığı seçeneği seçilmez. Ya da gün batımının sarı tonlarında tungsten ayarı ile çekim yapılmaz. Fotoğraf sarı yerine mavi çıkar. Maalesef birçok yeni kullanıcı bu hataya düşer. Bulunduğu ortamın rengine zıt bir beyaz ayarı seçer ve fotoğrafta garip bir renk hakimiyeti oluşur. Özellikle de beyaz tonlarda. Kelvin terimini çok duymuşsunuzdur. Ortamdaki farklı renk sıcaklıklarını sınıflandıran değerlerdir bunlar. K birimiyle gösterilir. Kelvin sıcaklık ölçeği 19. yüzyılda Lord Kelvin olarak da bilinen İngiliz bilim adamı William Thomson tarafından bulundu. Beyaz ayar dediğimiz ayardır Kelvin. 5200 ile 6000 Kelvin arasında gösterilen renk sıcaklığına genelde nötr renk diyoruz. Hatta gün ışığı da diyebiliriz. Gelin şimdi makineler üzerinde bulunan Kelvin sembollerine bir göz atalım. AWB. Genelde dış mekanda manzara çektiğim için en çok kullandığım otomatik ayardır AWB. Bu ayar beyaz dengemizi otomatik ayarlar. Güneş ışığı 5200 Kelvin'e ayarlanmış ortalama tonları verir. Dış mekan ve güneşli ortamlar için uygundur. Gölge 7000 Kelvin'e ayarlanmış sarıya yakın tonlardır. Gölgeli ortamlarda tercih edebilirsiniz. Bulutlu 6000 Kelvin'e sahip güneş ışığı ve gölge tonu arasındaki renkleri sunar. Bulut varsa tercih edebilirsiniz. Gün batımları için de uygun olur. Tungsten 3200 Kelvin derecesiyle gösterilen soğuk tonlara sahiptir. Sadece tungsten ampulü iç mekanlarda kullanılması uygun olur. Beyaz floresan ışık 4000 Kelvin derecesine sahiptir. Burada mavi tonlar ağırlıklı olur. Floresanlı aydınlatmalı ortamlarda kullanmak gerekir. Ofis gibi. Flash. Kamera üstü flaşı kullananlar için uygundur. Genelde 5500 Kelvin değeriyle ölçülür. Kişiye özel beyaz ayarı. Bu ayarla beyaz bir nesneyi fotoğraflayarak benim beyaz tonum bu. Bunu baz al deriz makinemize. O da diğer renkleri bu beyaz tonlara göre ayarlar. Bulunduğunuz kapalı bir mekanda farklı renk sıcaklıklara sahip çok fazla aydınlatma varsa kullanılabilir. Değişken Kelvin. Makineden makineye farklılık gösterir. Profesyoneller kullanır genellikle. K'nın rakamsal değeri manuel girilir. Bunu kullanabilmek için K değerlerini iyi biliyor olmanız gerekir. Bu ayarda örneğin benim beyaz tonun başlangıç noktası 2800 Kelvin dediğinizde bu rakamın üzerinde çıktıkça mavi tonlara doğru geçiş yaparsınız. Nötr olan güneş ışığı ayarı bile masmavi yansır. Hatalı bir ayar girdiğinizde makineniz doğru beyaz ayarını bulmaya çalışır ve fotoğrafın renk tonu istenildiği gibi çıkmaz. Ortamda floresan aydınlatma varken siz makinenize burada güneş ışığı var derseniz makineniz sarı sıcaklığını daha çok yansıtır. Garip bir renk tonuyla karşılaşırsınız. Eğer bulunduğunuz ortamın ışık rengini belirleyemiyorsanız veya riske girmek istemiyorsanız makinenizdeki AWB denilen otomatik beyaz ayarında çekmeniz en doğrusu olur. RAW formatta çektiğinizde Camera Raw veya Lightroom gibi programlarda renk hakimiyetini hiçbir detay kaybına uğramadan değiştirebilirsiniz. Kameranızdaki beyaz ayarı seçenekleri bu programlarda hazır olarak mevcut. Gayet pratik. Bizim izlediğimiz yol çoğunlukla budur. Örneğini bu videoda göreceğiz. İç mekanda fotoğraf çekeceksiniz. Ortamda hangi aydınlatma hakimse onu tespit edip bir beyaz ayarı seçebilirsiniz. Bu genelde tungsten veya floresan olur. Ama dış mekanda ayar değişikliği yapmanızı çok önermiyoruz. AWB ayarı doğruya yakın tonlarda çekiyor zaten. Ayrıca zaman kaybına da uğrayabiliyorsunuz. Gün batımında bulut mu seçmeliyim, gölge mi daha iyi olur, yok ya güneş ışığı en iyisi diye düşünüp dururken bir de bakmışsınız güneş batıp gitmiş bile. Birbiriyle karıştırılan şu iki özelliği iyi anlamak gerekir. Renk sıcaklığı Kelvin'in karşılığıdır ve az önce değindiğimiz sarı, turuncu ve mavi geçişleri vurgular. Renk tonu ise İngilizce'de tint denilen kelimenin karşılığıdır ve bazı fotoğraflarda gördüğünüz yeşil ve magenta ton kaymalarını ifade eder. RAW çekiyorsanız düzenleme programında dengeleme yapabilirsiniz. Yeşil hakimse biraz mor ekleyerek daha doğal görünmesini sağlayabilirsiniz. Ya da Instagram tarzı eskitme fotoğrafları seviyorsanız hafif yeşil tonda bırakabilirsiniz. Peki bulunduğumuz ortamlarda hem floresan hem sıcak tonlarda ampuller hem mor, yeşil led aydınlatmalar varsa hangi ayarı seçeceğiz? İster fotoğraf çekiminde ister video çekiminde olsun, özellikle kapalı mekanda değişik aydınlatmalar varsa biraz sıkıntı yaratabiliyor. İşte bu gibi özel durumlarda ya kişiye özel beyaz ayarı yapmak ya da gri kart dediğimiz yöntem çözüm olabilir. Gri kart yöntemine değinmeyeceğiz. Çünkü ilki daha pratik ve hızlı.
Özel beyaz ayarını her farklı ortam için yeniden yapmanız gerekir. Bir önceki kartı başka bir ortamda kullanmanız uygun olmayabilir. Muhtemelen ışık sıcaklıkları farklı olacaktır çünkü. Bunu da dipnot olarak düşmüş olalım. AWB yani otomatik ayarda RAW çekim yapıp kamera RAW düzenleme programında düzeltebilir miyiz bu tür fotoğrafları? Deneyelim. Bakalım.
Farklı makine markaları aynı değerlerde çekilmiş olmasına rağmen değişik sıcaklık ve tonlarda çekebiliyor görselleri. Bunun sebebi RAW işletim sistemindeki yazılım arkadaşlar. Farklı yazılımlar kullanıyorlar. RAW formatında çekim yapıldığı sürece temel renk sıcaklığı kavramını anlamak çoğu fotoğrafçı için yeterli olacaktır. Önemli olan beyaz dengesinin hangi durumlarda ayarlanması gerektiğini bilmektir. Bunu ister makine üzerinden yapın, ister düzenleme programlarında.
Sadece JPEG formatta çekip fotoğraf düzenleyemeyenler için bu hazır sıcaklık ayarları aslında çok pratik. Aynı şeyi video çekimleri için de söyleyebiliriz. Ben JPEG çekiyor olsaydım makinedeki bu ayarları mutlaka denerdim. Bunun dışında özellikle JPEG çekenler için söylüyorum. Bir ayar daha var ama kullanmanıza çok da gerek yok. Hazır beyaz ayarı seçeneklerini kullanmak istemiyorum. Ben manuel yapacağım bu ayarı derseniz BA değiştir tara seçeneğinden bunu yapabilirsiniz. Burada hem renk sıcaklığıyla hem de renk tonuyla oynayabilirsiniz. Bu sembolün ne işe yaradığını bilmiyordunuz değil mi? İtiraf edin. Sonraki çekiminize başlamadan önce bir önceki çekimde yaptığınız ayarları eski haline getirmeyi unutmayın. Gün batımı fotoğraflarım neden mavi çıktı demeyin sonra. Ücretsiz eğitim videolarının devamı gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorumlar bölümündeki sorumuzu cevaplamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ücretsiz eğitim videolarımızı izlemek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.